Farklı kültürlerin buluşma noktası ikinci kez Ankara oldu. Başkent Uluslararası Kültürel Etkileşim Buluşmaları etkinliğinde diller, kıyafetler farklı olsa da gönüller birdi.
Yöresel kıyafetler, çalgılar, danslar. Ülkeler arası gönül köprüsü bir kez daha Ankara'da kuruldu.
Renklerin birbirine karıştığı, seslerin birbirini tamamladığı, insanların birbirine dokunduğu buluşma meydanı olacak burası.
Ankara'da 2. Başkent Uluslararası Kültürel Etkileşim Buluşmaları etkinliği düzenlendi.
Hoş geldiniz.
Ankara Kent Konseyi Başkanı Halil İbrahim Yılmaz etkinliğin açılışında konuştu.
Türk dünyasının merkezi ve kalbinin Ankara olduğunu bugün ilan ediyoruz.
Ardından Azerbaycan, Kazakistan, Rusya ve İran başta olmak üzere 14'ün üzerinde halk dansları topluluğu Gençlik Parkı'nda sahnedeydi. Danslar edildi, farklı kültürlere ait müzikler dinlendi. Başkent Ankara bu yılda kültürlerin buluşma noktası oldu.